Merhaba sevgili Tech Cast dinleyenleri. Ee, uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugün yanımda Anıl var. Anıl hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Ee, merhabalar. Ee, şimdi bu haftanın teknoloji, dünya, gezegenler falan filan bunlarla alakalı bir böyle kısa e, dikkat çekici haberleri derledik. Bunlarla ilgili bir girizgah yapalım istiyorum ben.
Bence de bir ikinci sezonun başlangıcını güzel yapalım. Haberlerimizle başlayalım. Sezonun devamında işte içerik türlerini değiştirebiliriz.
Aynen.
Akışını yönlendirebiliriz yani.
Aynen. Sıcak olarak şununla başlayayım. PlayStation otuzuncu yılını kutladı biliyoruz ki. En çok PlayStation iki satmış bu dünyada bugüne kadar ürettikleri konsol arasında. yüz altmış milyon satmış kendi açıkladıkları rakamlara göre. Bir de Sony'nin şimdi taşınabilir PlayStation beş konsolu geleceği söylendi.
Bu bence biraz zor olacak e, Sony açısından. Çünkü Switch gibi bir cihaz var yani önümüzde. Pazarda ciddi anlamda satışa sahip olan. Daha sonradan çıkıp işte oturtturması bence zor olacak diye düşünüyorum bu konuda. Sony'nin zorlanacağını düşünüyorum açıkçası.
Evet, Nintendo Switch var pazarda şu an taşınabilir konsol anlamında. Bir de PlayStation beş oyunlarını taşınabilir şekilde oynatabilecek bir cihaz şu anlık var mı açıkçası ben de çok emin değilim. Yani o teknolojiyi nasıl yakalayacaklar, nasıl entegre edecekler emin değilim.
Yani ciddi anlamda güçlü bir cihaz yapılması gerekiyor. Bu da maliyetleri arttırıyor. Günümüzde normal bir konsol almak bile Türkiye şartlarında zorken yani Türkiye için zor bir cihaz olabilir diye düşünüyorum yani. Ulaşılması zor bir cihaz.
Bence de biraz öyle ama yani PlayStation'ın işte markası, gücü böyle bir cihazı çıkartırsa pazarda güzel bir rekabet yaratabileceğini düşünüyorum ben de.
Evet, yani rekabet açısından doğru söylüyorsun. Bir e, şeyi var markanın. Gücü var. Ama bilemiyorum yani. Önümüzdeki günlerde göreceğiz artık bunun neler getireceğini, neler götüreceğini.
Aynen öyle. Ee, Mars'ta su varlığı görülmüş. Onunla ilgili bir girizgah yapayım.
Ee, her sene görülen sudan mı acaba diye merak ediyorum. Çünkü aynı yorumu bir kullanıcımız Instagram'da yapmış. Gerçekten gülmüştüm bu yoruma.
Valla dört buçuk milyar yıllık bir kristal bulunmuş ve bu kristalde de su izlerine rastlanmış Mars'ta. Yani gene haberin genel içeriği bununla alakalı.
Güzel, heyecan verici bir haber aslında. Yani sürekli bu tarz şeylere heyecanlanıyoruz. Fakat bizim Mars'a ulaşmamız ülke olarak baktığımda zor olsa da orada bir suyun var olması yani ihtimalleri güçlendiriyor. Yaşam ihtimallerini güçlendiriyor gerçekten yani.
Evet, bence de hani su varsa yaşam izi de olabilir gibi düşündürdü beni açıkçası bu durum.
Yani geçmişinde mutlaka vardır diye düşünüyorum. Yani düşününce çok sayıda iz buluyoruz. İşte su, ne bileyim buralarda krater vardı şeklinde şey çok duyuyoruz da Bir şey diyemiyorum bu konuda. Konuyu ne derler? Bilim insanlarına bırakalım ya.
Aynen, konuyu uzmanlarına bırakmak lazım. Bakalım Mars'a da turizm başladığında o önceden var mıymış yok muymuş bir tık daha belli olur gibi.
<laughs> Aynen, o zaman göreceğiz suyu, kristali.
Aynen. Uzay demişken işte böyle su vesaire demişken aslında kendi dünyamızın da sürdürülebilirlik açısından e, önemli adımlar atılmaya başlandı bildiğiniz üzere. Özellikle ki bu yıl daha böyle yeşil dünya kavramı, sürdürülebilirlik kavramı. E, bununla ilgili B Y D'nin B Y D markasının, yani bir elektrikli araç ağırlıklı üretim e, markasının sodyum iyon batarya üretimine başladığı haberi var. Bununla ilgili bir konuşalım istiyorum.
Olur. Ee, sanırım lityum iyon kullanıyorduk yıllardır. Yani kullanılıyor.
Evet, büyük oranda onlar kullanılıyordu.
Sodyum iyonun avantajı ne olacak? İşte B Y D'nin bunu yapmasındaki amaç ne acaba diye düşünüyorum.
Şöyle söyleyeyim, enerji depolamada daha e, performanslıymış. Hani asıl amaç zaten burada maliyeti düşürüp performansı arttırma bir tık daha. Yani düşük maliyetle daha güçlü bataryalar üretmek istiyormuş B Y D. Bu durumda zaten e, Tesla'nın yine bir Megapack'i vardı bildiğimiz üzere. Hani buna rakip olur mu falan diye konuşulmaya da başlandı son süreçte.
Bu tarz yenilikler bakınca şey yapabilir yani köklü bir değişikliğe götürebilir sektörü diye düşünüyorum. Yani batarya teknolojisi zaten elektriği depolama konusunda iyi bir e, ilerleme kat eden marka, firma, kişi sanırım gelecekte dünyaya hüküm edecek gibi gözüküyor yani. Petrole sahip olmak gibi bir duruma dönüyor bu.
Kesinlikle katılıyorum. E peki elektrikli araçlar demişken Xiaomi'nin yeni bir S U V'u çıkıyor. E, önümüzdeki yıl, yani iki bin yirmi beş değil de iki bin yirmi altıda aslında. Bununla ilgili var mı bilgin? Neler düşünüyorsun?
Ya geçenlerde işte bu haberine baktığımızda aracın işte üstü kapalı bir şeyini gördük. Fotoğrafını falan gördük. Elimize geçti. Zaten haberlerde de bundan hani eklemiştik görselleri.
Evet evet, kamuflaj görselleri vardı aracın.
Evet, yani bilmiyorum yani piyasayı gerçekten domine edebilen bir marka. Bütün her yerde Xiaomi'nin ürünlerini görüyoruz. Evde, arabada, her yerdeler artık. Bence bu alanda da başarılı olabileceklerini düşünüyorum yani.
E, Evet yani elektrikli araç konusu zaten dediğin gibi Xiaomi çok büyük bir marka oldu. Her alanda varlar. E, otomotiv sektöründe de muhtemelen Tesla'ya rakip olabilirler gibi bu durumda.
Çok rahat olabileceklerini düşünüyorum yani. Çinli üreticiler zaten Avrupa piyasasını, Avrupa'yı zaten sarsmaya başladı ciddi anlamda. Bilmiyorum, önümüzdeki günlerde bunun gücünü göreceğiz, aracı da göreceğiz. Tam detayları yok sanırım elimizde şu anda. Motor hacmi vesaire var mı bilmiyorum ama.
Çok yok ama onda da sodyum iyon bataryası kullanılacakmış az önce konuştuğumuz muhabbet.
Anladım. Yani umarım Ülkemiz de bu yarışın içerisinde iyi bir noktalara gelebilir. Mevcut TOGG'da da zaten üretimler devam ediyor fakat yani satış oranlarına baktığımızda bir tık geride kalıyor gibiyiz. Umarım bu yarışa devam edebilir bizim TOGG markamızda diye temennide bulunayım.
TOGG markamızın zaten S U V modeli vardı halihazırda. Bir de sedan modeli e, üretilecek ve satışa sunulacak. Bilmiyorum, bana tasarımı güzel geldi. Yani TOGG'a geçmişken bir ufaktan böyle değinelim. Yani tasarımı güzel geldi TOGG'un e, sedan modelinin. Bilmiyorum, yani aslında daha çok çevreci otomobiller her marka için e, sokaklarda işte otoyollarda görmek isterim ben şahsen.
Şayet ben de istiyorum. Fakat e, günümüzdeki o menzil sorunları insanları çok düşündürüyor. Bir e, ortama girdiğimizde insanlara elektrikli araba konusu açıldığında herkes diyor ki işte şarj yetecek mi? İşte ne bileyim ben depoyu dolduruyorum. Adam şundan bahsediyor en basitinde. E, benzinli arabasına L P G taktırmış ya da işte ne bileyim üretici firma direkt L P G'li çıkartıyor araçları. Biliyorsun L P G çok uygun bir yakıt türü.
Evet evet.
E, Adam diyor ben diyor hem benzini dolduruyorum hem L P G'yi dolduruyorum diyor. Durmadan diyor işte bilmem kaç yüz kilometre yol gidebiliyorum diyor. Bunu bana veremeyecek bu diyor. İşte ne bileyim bu tarz çekinceleri var insanlarımızın. Fakat dünyada bu çekinceler sanırım son bulmuş. Mevcut şarj istasyonlarının sayısı, kullanım alanları ne bileyim yani insanlar rahat kullanıyor gibi gözüküyor ama emin olamıyorum ya ülkemiz için.
Evet evet ya bir de şey insanlar hani benzin istasyonuna yaklaşıyor ve on dakikada deposunu fullleyip devam edebiliyor. Fakat minimum dört sekiz saat elektrikli araçlarda şarj istasyonunda beklemek gerekiyor. O da bir tık can sıkıcı olabiliyor tabii ki.
Sıfırdan yüz için sanırım o süre gerçekten fazla yani.
Evet evet yani.
Gerçekten uzun sürüyor. Uzun yolculuklar için sıkıntılı.
Evet. E, son olarak bir e, Elon Musk'la Filistinli gazetecinin bir geçenlerde gündem oldu. E, biliyorsun Elon Musk X platformunu aldıktan sonra e, buranın çok özgürlüklü bir, özgürlükçü bir platform olacağını vaat etmişti. Bunu savunmuştu. E, fakat geçtiğimiz günlerde e, Filistinli gazetecinin hesabı kullanıcılar tarafından takip edilemiyor. Yani böyle bir durum var. E, bunun da işte X yöneticileri tarafından kısıtlandığı söylendi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Bu haberi de gördüm açıkçası. Biraz inceledim. Gazetecinin de bir açıklaması vardı bu konu hakkında. İşte iletişime geçtik X ekibiyle vesaire şeklinde ama yani gerçekten eğer bir müdahale varsa kendisiyle çelişiyor burada. Twitter'dı biliyorsun önceki ismi. Satın aldığında işte biz özgürlükte, özgürlükçü olacağız, siyasi propagandalar vesaire işte bütün her şeyi kaldıracağız dedi. Geçen biliyorsun yakın tarihte bir seçim geçirdi Amerika.
Onda bile e, Twitter'da çok fazla şey döndü yani.
Hı hı.
Acaba onu mu destekliyor? İşte ne bileyim bizim paylaşımlar geride mi kalıyor gibi çok fazla şey gördük Reddit üzerinde. Paylaşımlar, ne bileyim. İnsanların özellikle Blue Sky'a geçişleri son zamanda.
Evet evet. Ya şey zaten sosyal medyada çok büyük kitleler kullandığı için hani siyasal anlamda algı yapmak veya işte platform yöneticilerinin kendi ideolojik görüşlerine göre platform algoritmasıyla oynaması çok da hani işten bile değil bence. Bunu kısmen yaptıklarını düşünüyorum. Çünkü bir, bir dönem Facebook bununla çok gündeme gelmişti. Şu an yeni adı Meta zaten. Ama dönemin Facebook'u bayağı bir gündem olmuştu bu konular hakkında.
Yani temennim o ki herkes özgürlükçü düşünceleriyle her platformda bulunabilsin. Tabii ki birbirlerinin e, alanlarına girmeden, sınırlarına girmeden. Adamın elinde platform. Hiçbir yorum da yapamıyorum yani. Adam istediğini yapıyor açıkçası. Bence önümüzdeki günlerde Blue Sky'a geçişlerin artması, ne bileyim işte e, Threads vardı Instagram'ın. Şu an ülkemizde kullanılmıyor.
Evet evet.
Bunun kullanımının artması e, biraz panik havası yaratabilir belki. Önümüzdeki günlerde konu hakkında neler olacağını takip edeceğiz. Yine takipçilerimize de haber üzerinden paylaşırız bunları.
Evet, son olarak da şunu ekleyeyim ben ona. Yani ifade özgürlüğünü kısıtlamayacağız diyorsan vaat ettiğin şeyi de ben platformda gerçekleştirmeni beklerim açıkçası. İster Elon Musk ol ister herhangi başka bir kişi ol yani. <laughs> Ben sonuçta orada platform kullanıcısıyım yani.
Yani platform açısından öyle ziyade yani tüm dünya açısından da böyle yorumlayabiliriz. Madem ifade özgürlüğünü şey yapacağız, sağlayacağız.
Kesinlikle.
Konuşabilelim o zaman yani her şeyi.
Katılıyorum.
Yani televizyonda bile RTÜK'ün son olaylarına çok değinmek istemiyorum açıkçası bu podcast üzerinde ama yani biliyorsun son bir yasaklama falan oldu.
Hı hı. Durdurma kararı almış birkaç içerik üzerinde.
Aynen, yani ifade özgürlüğü mü nedir bilemiyorum açıkçası. Çok da yorum yapmayayım bu konuda.
Yani evet, <laughs> ben de söyleyeceklerim şimdilik yutayım.
<laughs> Aynen.
Ee, bu haftanın <laughs> öne çıkanları bu şekildeydi. Teknoloji dünyasında, uzay evreninde olan bitenleri konuşmak istedik. Böyle kısaca sizlerle arkadaşlar, değerli dinleyenler. Gelecek haftalarda o haftanın e, güncel ve öne çıkan haberleriyle karşınızda olmak istiyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ben kendi adıma görüşmek üzere dileyim. Sözü sana bırakayım.
Ben de bütün bizi dinleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ee, gelecek bölümde olmasını istediğiniz ekstra bir e, içerik türü, bir konsept olursa bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bütün yorumlarınızı dikkate alıyoruz. Özellikle Instagram'da aktif olarak yayındayız arkadaşlar. Tüm haberleri elimizden geldiğince orada yayınlamaya çalışıyoruz. Bizleri tüm platformlardan takip ederseniz seviniriz. Görüşmek üzere.